Merhabalar, bugünkü videomuzda borsa yatırımcılarının en çok zorlandığı piyasa koşullarından biri olan testere piyasası hakkında konuşacağız. Testere piyasası fiyatların sık sık yukarı ve aşağı hareket ettiği, belirsizliklerin hakim olduğu bir ortamdır. Bu tür dalgalı piyasalarda yatırım yapmak hem fırsat hem de risk içerir. Bu videoda testere piyasasını tüm yönleriyle ele alacağız. Testere piyasası nedir, neden oluşur, bu koşullarda hangi stratejiler etkili olur, riskler nasıl yönetilmelidir ve fırsatlar nasıl değerlendirilir? Bunun gibi sorulara sade ve anlaşılır bir dille yanıt vermeye çalışacağız. Ayrıca teknik analizden portföy yönetimine, psikolojik disiplinden uygun sektörlere kadar birçok önemli konuyu da detaylandıracağız. Eğer dalgalı piyasalarda nasıl hareket edeceğinizi öğrenmek istiyorsanız bu video tam da sizin için. Hazırsanız haydi bakalım testere piyasasının sırlarını birlikte keşfedelim.
Testere piyasası nedir ve belirtileri nelerdir?
Testere piyasası fiyatların belirgin bir trend oluşturmadan sürekli olarak yukarı veya aşağıya dalgalandığı bir piyasa türüdür. Aşağıda sayacağım belirtiler varsa testere piyasasından söz edilebilir. Sık şekilde yukarı aşağı dalgalanmalar, dar bant içinde fiyat hareketleri, düşük işlem hacmi, belirsizlik ve kararsızlık.
Bu piyasada yatırım yapmak riskli midir?
Evet, testere piyasasında yatırım yapmak risklidir. Çünkü bu piyasada fiyatlar sürekli olarak yukarı ve aşağı dalgalanır. Bu nedenle de doğru zamanda yatırım yapmak zordur. Piyasada belirgin bir trend olmadığı için yatırımcılar yanlış alım veya yanlış satım kararları alabilirler. Bu da zarar riskini arttırmış olur.
Testere piyasasında hangi sektörler ve şirketler avantajlıdır?
Testere piyasasında istikrarlı gelir elde eden sektörlere ve sağlam finansal yapıya sahip şirketlere odaklanmak çok kritiktir. Temel tüketim, savunma, enerji ve kamu hizmetleri, sağlık, temettü ödeyen şirketler, ihracata odaklı şirketler, teknoloji şirketleri, tabi burada bir seçici olmak gerekiyor. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları, küçük çaplı yenilikçi şirketler denebilir.
Testere piyasasında yanlışlıklar nasıl önlenir?
Testere piyasasında yatırımcıların hata yapma olasılığı yüksektir. Bu hataları önlemek disiplinli bir yaklaşımla ve doğru stratejilerle mümkündür. Bunun için duygusal kararları engelleyin. Piyasa söylentilerine kapılmayın. Aşırı işlem yapmaktan kaçının. Stratejilerinize göre hareket edin. Gerçekçi olmayan beklentilere kapılmayın.
Testere piyasasında psikolojik disiplin neden önemlidir?
Fiyatların sık sık dalgalandığı ve net bir yönün olmadığı ortamda psikolojik disiplin başarılı yatırım için şarttır. Duygularla hareket etmek yerine bilinçli ve planlı kararlar almak kayıpları minimize ederken kazanç fırsatlarını değerlendirmenizi sağlar. Zarara yol açan iki temel duygu korku ve açgözlülüktür. Korku, fiyatların düşmesiyle paniğe kapılıp aceleyle satış yapmaya yol açar. Açgözlülük, kısa sürede yüksek kazanç arzusu ile yanlış alsat kararlarına sebep olur. Psikolojik disiplin testere piyasasında duygularınızı kontrol etmenizin ve rasyonel kararlar almanızın ne kadar önemli olduğunu size gösterir. Disiplini sağlamak için stratejinize sadık kalın. Dalgalanmalara karşı sabırlı olun, soğukkanlı kararlar alın.
Testere piyasasında hangi analiz yöntemi kullanılmalı?
Testere piyasasında yatırımcılar genellikle teknik analiz, temel analiz ve sentiment, duyarlılık analiz yöntemlerini beraber kullanarak daha etkili kararlar alabilirler. Teknik analiz, testere piyasasında teknik analiz fiyat hareketlerini anlamak ve destek direnç seviyelerini belirlemek için en sık kullanılan yöntemlerdir. Temel analiz, uzun vadeli yatırımlar için temel analiz testere piyasasında önemlidir. Şirketlerin finansal performansı ve sektörel dinamikleri analiz ederek doğru yatırımlar yapılabilir. Sentiment, duyarlılık analizi, bu analiz piyasanın genel ruh halini ölçerek kısa vadede fiyat hareketini tahmin etmeye yardımcı olur. Bunun için güncel haberler ve yatırımcıların sosyal medya üzerinden verdiği tepkilerin takip edilmesi faydalı olacaktır.
Testere piyasasında portföy nasıl yönetilir?
Testere piyasasında portföy yönetimi dalgalı piyasa koşullarına uyum sağlayarak riskleri minimize etmeyi ve fırsatları değerlendirmeyi gerektirir. Bunun için portföyü çeşitlendirin. Farklı varlık sınıflarına yatırım yaparak riskleri dağıtın. Yüksek volatiliteye karşı önlem alın. Sağlık, temel tüketim gibi sektörlere odaklanın. Küçük ve yüksek riskli pozisyonlardan kaçının. Yüksek volatiliteye sahip hisselerde büyük pozisyon almayın.
Trend takibi bu piyasada etkili midir?
Testere piyasası fiyatların belirli bir trend oluşturmadan yukarı ve aşağı hareket ettiği bir ortamdır. Bu durum uzun vadeli trendleri takip etmeyi zorlaştırır. Fiyatlar kısa vadede sık sık yön değiştirdiği için trend takip sinyalleri yanıltıcı olacaktır. Bu sinyallere göre hareket edildiğinde zarar riskiyle karşılaşma olasılığı yüksektir. Eğer uzun vadeli yatırım yapıyorsanız testere piyasasında trend takibi yerine temel analiz odaklı bir yaklaşım benimsemelisiniz.
Testere piyasasına uygun yatırım stratejisi nedir?
Belirgin bir trendin olmadığı bu dalgalı ortamda başarılı olmak ancak uygun stratejiyle mümkün. Bu da seçtiğiniz stratejiye göre yöntemin değişmesi anlamına geliyor. Kısa vadeli stratejiler. Testere piyasasında fiyatlar genellikle belirli bir bant içinde hareket ettiğinden kısa vadeli al-sat stratejisi etkilidir. Bunun için destek ve direnç seviyelerini belirleyin. Destekten alım, dirençten satış yapın. Küçük kazançlara odaklanın. Büyük karlar yerine küçük ama istikrarlı kazançlar hedefleyin. Testere piyasasında küçük küçük kazançlar biriktirerek toplam getiri arttırılabilir. Uzun vadeli stratejiler. Eğer kısa vadeli yatırım size göre değilse uzun vadeli stratejiye geçin. Böylece testere piyasasındaki belirsizlikten etkilenmeden ilerleyebilirsiniz. Bu durumda temel değeri güçlü şirketlere yatırım yapın. Fiyat düşse bile bu şirketler uzun vadede toparlama ihtimali daha yüksek olan şirketlerdir. Düzenli alım yapın. Böylece ortalama maliyetinizi düşürmüş olursunuz.
Testere piyasası ile ilgili son sözünüz nedir?
Bugünkü videomuzda testere piyasası ile ilgili akıllardaki sorulara yanıt vermeye çalıştık. Bu piyasanın nasıl işlediğini, doğru yatırım stratejilerinin nasıl uygulanması gerektiğinden bahsettik. Duygusal kararların risklerini ve hangi sektörlerin avantajlı olduğu gibi farklı birçok konuya değindik. Unutmayın, testere piyasası gibi dalgalı dönemler yatırımcılar için zorlu olabilir. Ancak doğru bilgi ve disiplinle bu zorlukları fırsata çevirmek çok kolay. Eğer bu içerik size faydalı olduysa kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi yatırımlar, bol kazançlar dilerim.